Evet arkadaşlar, şimdi bu yaptığımız kalıbın sökümüne geçtik. Vallahi beğeniler gelmezse var ya videoları keser bir de üretmem. Ona göre çekelim baba. Bismillah diyelim. Ha bu şekilde, bu kadar basit işte. Peynir ekmek, peynir ekmek. Çeşitleri karıştırmayak. Şöyle bırakayım. Tamam, net en ince detayına kadar.
Kenar kaşıkları sen karıştırdın mı? Güzel karıştırmamışsın. Kenarları yüzük çıkıyor sonra.
Evet arkadaşlar. Sabah izliyorsanız günaydın. Öğlen izliyorsanız iyi günler. Akşam izliyorsanız hayırlı akşamlar diyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.